Limitinin değeri kaçtır? Limiti hesaplamak için x yerine dört yazdığımızda burası dört eksi dördün küpü bölü burası da dördün küpü eksi altmış dört olur. dört eksi dört sıfır olduğuna göre sıfırın küpünden üst taraf sıfır olur. dördün küpü de altmış dört olduğuna göre altmış dört eksi altmış dörtten alt tarafta sıfır olur. Böylece sıfır bölü sıfır ile karşılaşmış oluruz ki sıfır bölü sıfırın belirsizlik ifade ettiğini biliyoruz. Bir fonksiyonun limiti alındığında sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyorsa pay ve payda çarpanlarına ayrılıp sadeleştirme işlemi yapıldıktan sonra tekrar limit alarak ifadenin değeri bulunur. Alt taraftaki altmış dördü dördün küpü olarak düşündüğümüzde payda da x küp eksi dördün küpü olur ki bu iki küp farkı olarak değerlendirdiğimizde bunu iki küp farkına göre bu ifadeyi çarpanlarına ayırabiliriz. Üst kısımda x eksi dördün küpü yazalım. Alt tarafı belirttiğimiz gibi iki küp farkına göre çarpanlarını ayırdığımızda x eksi dört çarpı x kare artı dört x artı on altı olur. Böylece hem pay kısmında hem de payda da x eksi dört çarpanı görüyoruz. Burada üç tane x eksi dört çarpanı var. Altta bir tane. O halde birer tane x eksi dört çarpanını sadeleştirebiliriz. Böylece üçü çizelim. Buraya iki yazalım. Burada iki tane x eksi dört çarpanı kaldığını ifade etmek için. Böylece geride kalan ifadeye baktığımızda x eksi dördün karesi bölü x kare artı dört x artı on altı oldu. Bu limiti hesaplamak için de x yerine dört yazdığımızda üst tarafta dört eksi dördün karesi ki dört eksi dört sıfır olur. Böylece sıfırın karesi sıfır olur. Alt tarafta x yerine dört yazdığımızda dördün karesi artı dört çarpı dört artı dördün karesi olur. Böylece on altı, on altı, on altıdan üç tane on altıdan kırk sekiz olur. Böylece sıfır bölü kırk sekiz oldu. sıfırın sıfırdan farklı bir sayıya bölümü sıfır olduğundan böylece limitin sonucunu sıfır olarak elde etmiş oluruz. Önce sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaştık. Sonra notta ifade edildiği gibi çarpanlara ayırma yaptık. Sadeleştirme sonrasında tekrar limit alarak limitin değerini elde etmiş olduk.
Limitinin değeri kaçtır? Limiti hesaplamak için x yerine iki yazdığımızda üst tarafta ikinin karesi eksi yedi çarpı iki artı on. Alt tarafta ikinin karesi eksi iki eksi iki olur. ikinin karesi dört. yedi çarpı iki on dört. Böylece üst tarafa baktığımızda artı dört ile artı on var. Artı on dört yapar. Burada da eksi on dört olduğuna göre üst taraf sıfır olur. Bölü alt tarafa baktığımızda ikinin karesi dört. Eksi iki eksi iki eksi dört yapar. dört eksi dörtten alt tarafında sıfır olduğunu görüyoruz. Böylece sıfır bölü sıfır belirsizliği karşımıza çıkmış oldu. O halde önceki soruda ifade ettiğimiz üzere ifadeleri çarpanlarına ayırmaya çalışalım. X kare eksi yedi x artı on ifadesi için artı onu eksi beş ile eksi ikinin çarpımı olarak düşündüğümüzde eksi beş ile eksi ikiyi topladığımızda ortadaki eksi yediye ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi x eksi beş çarpı x eksi iki olarak çarpanlarına ayırabiliriz. Alttaki ifadeye baktığımızda eksi ikiyi eksi iki ile artı birin çarpımı olarak düşündüğümüzde eksi iki ile artı biri topladığımızda x'in katsayısı olan eksi bire ulaşıyoruz. O halde x kare eksi x eksi iki ifadesi için de x eksi iki çarpı x artı bir yazabiliriz. Böylece x eksi iki çarpanlarının ortak olduğunu görüyoruz. Bunları sadeleştirebiliriz. Bu arada x eksi ikilerin sadeleşmesiyle birlikte belirsizliğin de ortadan kalktığına dikkat edelim. X eksi iki yukarıdaki ifadeyi sıfır yapan çarpandı ve aynı şekilde x eksi iki aşağıdaki ifadeyi de sıfır yapan çarpandı. X yerine iki yazdığımızda bakın burada iki eksi ikiden sıfır oluyor. Aynı şekilde burası da iki eksi ikiden sıfır oluyor. İşte x eksi iki çarpanı hem üst tarafı hem de alt tarafı sıfır yapmaktaydı. X eksi iki çarpanlarının sadeleşmesiyle birlikte belirsizlik de ortadan kalkmış oluyor. Böylece geriye kalan ifadede x eksi beş bölü x artı bir ifadesinde limiti hesaplamak için x yerine iki yazdığımızda iki eksi beş bölü iki artı birden eksi üç bölü üçten limitin değeri eksi bir olur. Limitinin değeri kaçtır? Limitin değerini hesaplamak için x yerine dört yazdığımızda üst tarafta on altı eksi dördün karesi, alt tarafta dördün karesi eksi altı çarpı dört artı sekiz olur. Üst tarafa baktığımızda dördün karesi on altı, böylece on altı eksi on altıdan sıfır olur.
Bölü alt tarafa baktığımızda dördün karesi on altı. altı çarpı dört yirmi dört. on altı artı sekiz yirmi dört olur. Burada da eksi yirmi dört olduğu için sıfır olur. Böylece sıfır bölü sıfır belirsizliği karşımıza çıkmış oldu. O halde çarpanlarına ayırmayı düşünüyoruz. Hem üst hem de alt taraftaki ifadeyi çarpanlarına ayırabileceğiz. Burada on altıyı dördün karesi olarak düşündüğümüzde yanında da eksi x kare var. Böylece iki kare farkına uygun biçimde yazmış oluruz. O halde burada iki kare farkını kullanırsak dört eksi x çarpı dört artı x olarak yazabiliriz. Paydadaki ifadeyi de çarpanlarına ayırdığımızda buradaki artı sekizi eksi dört ile eksi ikinin çarpımı olarak düşünürsek eksi dört ile eksi ikiyi topladığımızda eksi altıya ulaşıyoruz. O halde bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış biç- biçimi içinde x eksi dört çarpı x eksi iki diyebiliriz. Buradan dört eksi x ile x eksi dört işaretçe zıt, mutlak değerce eşit iki sayıdır. Böylece sadeleştirmelerini yapabiliriz. Sadeleştirdikten sonra geride bir eksi bir kalacaktır. Eksi biri buraya yazalım. Böylece geriye kalan ifadede eksi diyelim. dört artı x, eksi bir eksi olarak ifade ettik. Bölü x eksi iki ifadesinde limiti hesaplamak için x yerine dört yazdığımızda üst kısımda eksi dört artı dört bölü alt kısımda dört eksi iki olur. Böylece burası eksi sekiz bölü ikiden limitin değeri eksi dört olur. Limitinin değeri kaçtır? Limiti hesaplamak için x yerine iki yazdığımızda üst tarafta iki üzeri dört eksi on altı bölü alt tarafta sekiz eksi iki üzeri üç olur. iki üzeri dört on altı. Böylece üst kısımda on altı eksi on altıdan sıfır olur. Alt kısımda ikinin küpü sekiz olduğuna göre burası da sekiz eksi sekizden sıfır olur. Böylece sıfır bölü sıfır belirsizliği karşımıza çıkmış oldu. Çarpanları ayırma yapmaya çalışacağız. Burada on altıyı dördün karesi, x üzeri dördü de x karenin karesi olarak düşünürsek ifadeyi iki kare farkına uygun biçimde yazmış oluruz. Böylece iki kare farkına göre çarpanlarını ayırırsak x kare eksi dört çarpı x kare artı dört olarak yazabiliriz. Alt kısımda sekizin yerine iki üzeri üç, yani ikinin küpü düşünürsek yanında da eksi x küp olduğuna göre bu ifadeyi de iki küp farkına uygun biçimde yazmış oluruz. O halde bu ifadeyi de iki küp farkına göre çarpanlarına ayırırsak iki eksi x çarpı dört artı iki x artı x kare olur.
Buradaki dördün yerine ikinin karesi düşünürsek böylece x kare eksi ikinin karesi olur ki bu ifadeyi de iki kare farkına uygun biçimde yazmış oluruz. O halde iki kare farkına göre bu ifadeyi de çarpanlarına ayırırsak x eksi iki çarpı x artı iki çarpı x kare artı dört bölü iki eksi x çarpı dört artı iki x artı x kare olur. X eksi iki ile iki eksi x işaretçe zıt mutlak değerce eşit iki sayıdır. Sadeleştirmeleri yapılabilir. Sadeleştirdiğimizde geride bir eksi bir kalır. Bu ifadelerin sadeleşmesiyle birlikte belirsizliğin de ortadan kalktığına dikkat edelim. X yerine iki verdiğimizde iki eksi iki sıfır olur. sıfır ile bir sayının çarpımı sıfır olacağından üst kısım sıfır olur. Aynı şekilde alt tarafta da x yerine iki yazdığımızda iki eksi ikiden bu çarpan sıfır olur. Buranın sıfır olmasıyla alt taraf sıfır olur. İşte bunların sadeleşmesiyle birlikte böylece belirsizlik de ortadan kalkmış oluyor. Limiti hesaplamak için kalan ifadede x yerine iki yazdığımızda burası eksi bir çarpı iki artı iki çarpı ikinin karesi artı dört bölü burada dört artı iki çarpı iki artı ikinin karesi olur. iki artı iki dört. O halde eksi bir çarpı dört çarpı dört artı dörtten sekiz. Alt kısımda iki çarpı iki dört ve ikinin karesi de dört. üç tane dört var burada. on iki yapar. dört ile on ikiyi sadeleştirebiliriz. üç olur. Buradan da limitin değerini eksi sekiz bölü üç olarak elde ederiz. Olduğuna göre y'nin negatif değeri kaçtır? Limiti hesaplamak için x yerine y yazdığımızda burası küp kök y eksi küp kök y bölü payda da y eksi y olur. Küp kök y eksi küp kök y sıfır. Buraya y yazacaktık. Üst tarafta belirttiğimiz gibi küp kök y eksi küp kök y sıfır. Alt tarafta da y eksi y sıfır. Böylece sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaşıyoruz. Çarpanlara ayırma yapmayı düşünüyoruz. Bu haliyle çarpanlarına ayırmamız mümkün. Bununla birlikte biz x'e a küp, y'ye de b küp diyerek yapmak istiyoruz. Bunun nedeni a küpün küp kök dışına ve b küpün de küp kök dışına tam olarak çıkması. Küp kök dışına tam olarak çıkabilecek ifadeler seçtik x ve y için. Böylece limit x y'ye yaklaşırken x'e a küp, y'ye b küp demiştik. O halde a küp b küpe yaklaşırken şeklinde yazabiliriz.
Üst tarafta küp kök içerisinde a küp eksi küp kök içerisinde y'ye de b küp demiştik. Bölü eksi a küp y'ye de b küp demiştik. A küp eksi b küp. A küp b küpe yaklaşırken a'nın da b'ye yaklaştığını söyleyebiliriz. Böylece limit a b'ye yaklaşır şeklinde yazabiliriz. A küp küp kök dışına a olarak, b küp de küp kök dışına b olarak çıkar. Böylece üst taraf a eksi b oldu. Alt tarafta iki küp farkını görüyoruz. A küp eksi b küp. iki küp farkına göre bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsak a eksi b çarpı a kare artı A B artı b kare yazabileceğimizi biliyoruz. Böylece a eksi b çarpanlarının ortak olduğunu görüyoruz. Bunları sadeleştirebiliriz. Hem pay hem de payda da var. Böylece belirsizlik de ortadan kalkmış oluyor. Limiti hesaplamak için a gördüğümüz yere b yazarsak üst tarafta bir kaldı. bir bölü a kare, düzeltiyorum, a yerine b yazacaktık. B kare artı, burada a yerine b yazarsak b çarpı b'den b kare artı yine b kare ve limitin sonucunun bir bölü altı olduğunu biliyoruz. Eşittir bir bölü altı. O halde burada b karelerden bir tanesinin iki olduğunu söyleyebiliriz. üç tane ikiyi topladığımızda böylece sağ taraftaki gibi altı olur. O halde b karenin iki olduğunu elde ettiğimize göre buradan b'nin kök iki veya eksi kök iki olacağını söyleyebiliriz. Y'yi b küp olarak ifade etmiştik. Y'nin negatif değerini aradığımıza göre o halde b'nin de negatif değerini alalım. Eksi kök ikiyi. Böylece b yerine eksi kök iki yazdığımızda y eşittir eksi kök ikinin küpünden üç tane eksi kök ikinin çarpımını yazarsak eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Bir eksi ile daha çarptığımızda eksi olur. Kök iki ile kök ikiyi çarptığımızda iki olur. Kök ikiyi de yazarsak eksi iki kök iki olarak y'nin negatif değerini elde etmiş oluruz. Limitinin değeri kaçtır? Limiti hesaplamak için x yerine y bölü iki yazdığımızda altı çarpı y bölü ikinin karesi y kare bölü dört olur. Eksi y bölü iki çarpı y eksi y kare bölü iki çarpı y kare bölü dört artı y bölü iki çarpı y eksi y kare olur. Burada altı ile dördü sadeleştirebiliriz. Böylece burası üç y kare bölü iki olur.
Y bölü iki ile y'yi çarptık. Y kare bölü iki. Paydalar iki oldu. Bu arada y karenin de yine paydası iki olacak şekilde bunu da genişletelim. iki ile genişletirsek bu da iki y kare bölü iki olur. Bölü iki ile dördü sadeleştirdik. Y kare bölü iki artı y kare bölü iki. Burada da yine paydayı diğerleri de aynı olması için genişletirsek iki ile ifadeyi iki y kare bölü iki. Üst tarafta eksi y kare, eksi iki y kare, eksi üç y kare olur. O halde artı üç y kare, eksi üç y kare sıfır olur. sıfır bölü ikiden sıfır oldu. Benzer şekilde y kare, y kare, iki y kare, eksi iki y kareden alt tarafta yine sıfır oldu. Böylece sıfır bölü sıfır belirsizliği karşımıza çıkmış oldu. O halde çarpanlarına ayırma yapmayı düşünüyoruz. Üstteki ifadeye bakalım. Burada altı x kareyi üç x ile iki x'in çarpımı olarak, eksi y kareyi de y ile eksi y'nin çarpımı olarak düşündüğümüzde ve eşlediğimizde buradan eksi üç x y, buradan da artı iki x y geliyor. Topladığımızda böylece ortadaki eksi x y'ye ulaşmış oluyoruz. O halde bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış biçimi için üç x artı y ve iki x eksi y yazabiliriz. Alttaki ifadeye bakacağız. Burada da iki x kareyi iki x ile x'in çarpımı, eksi y kareyi eksi y ile artı y'nin çarpımı olarak düşündüğümüzde ve eşlediğimizde buradan artı iki x y, buradan da eksi xy geliyor. Bunları topladığımızda böylece artı xy ile ortadaki terime ulaşmış oluyoruz. O halde bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış biçimi içinde iki x eksi y çarpı x artı y diyebiliriz. Böylece iki x eksi y'lerin ortak olduğunu görüyoruz. Hem pay hem payda da var. Dolayısıyla bunları sadeleştirebiliriz. Geride kalan ifadede limiti hesaplamak için x yerine y bölü iki yazdığımızda üst tarafta üç çarpı y bölü iki artı y bölü alt tarafta y bölü iki artı y'den burası beş y bölü iki, burası da üç y bölü iki. Burada y'leri ve ikileri sadeleştirdiğimizde limitin cevabını beş bölü üç olarak elde etmiş oluruz.
Olduğuna göre limitinin değeri kaçtır? Buradaki limiti limit özelliklerini kullanarak şu şekilde yazabiliriz. Limit x dörde yaklaşırken fx'in küpü eksi, burada da yine aynı şekilde dört noktasında gx fonksiyonunun limitinin küpü bölü dört noktasında fx'in limiti eksi dört noktasında gx'in limiti. dört noktasında fx ve gx fonksiyonlarının limiti bize iki olarak verilmiş. O halde bu limitlerin yerlerine iki yazdığımızda burası ikinin küpü eksi ikinin küpü, burası da iki eksi iki olur ki burası sekiz eksi sekizden sıfır, alt tarafta sıfır olduğuna göre sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaşıyoruz. Çarpanları ayırma yapmayı düşünüyoruz. Fx'in küpü eksi gx'in küpü ifadesinde iki küp farkına göre çarpanları ayırma yapabiliriz. Böylece bu ifadeyi şöyle yazabiliriz. Fx eksi gx çarpı fx'in karesi f kare x artı fx çarpı gx artı gx'in karesi yani g kare x. Alt tarafta yine fx eksi gx'i görüyoruz. Böylece fx eksi gx'leri sadeleştirirsek geride buradaki ifade kalır. Bu ifadeyi de yine limit özelliklerini kullanarak şu şekilde yazabiliriz. Eşittir dedik. Burasını dört noktasında fx'in limitinin karesi artı burayı dört noktasında fx'in limiti çarpı dört noktasında gx'in limiti artı burayı da dört noktasında gx'in limitinin karesi biçiminde ifade edebiliriz. Bu limitlerin her birinin iki olduğunu biliyoruz. dört noktasında fx'in ve gx'in limiti iki diye belirtmiştik. O halde bu limitlerin yerlerine iki yazarsak burası ikinin karesi artı burası iki çarpı iki artı burası da ikinin karesi olur. dört, dört, dörtten üç tane dörtten limitin değerini on iki olarak hesaplarız.